Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu motifin yapımını çalışacağız. Hadi yapımına başlayalım. Şimdi kullanacağımız malzemelere gelelim. Ben bu motif için mor ve lila rengi kullanacağım. Çerçeveler için ve e, orta kısım için beyaz renkli ipimi kullanacağım. İplerime uygun üç numara tığ kullanacağım ve makasımız yanımızda. Hemen yapımına başlayalım. Evet, öncelikle beyaz renkli ipimizi alıyoruz ve orta kısmın yapımına başlıyoruz. Şu şekilde bir sihirli halka oluşturalım. Daha sonra tığımızı sihirli halkanın içerisinden geçirerek bir ilmek alıyoruz ve bir zincir çekiyoruz. Bir sıraya geçmek için her zaman zincirle çıkıyoruz ve burada da bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bu motifin yapımında e, üçlü trabzan kullanacağız. Tığımın başına hemen bir ilmek aldım. Sihirli halkanın içerisinden çıkartıyorum ve bir tane ilmek daha aldım. üç tane ilmeğim oldu. Burada üç kere de çıkacağız. Önce şu bir taneyi çıkartıyorum. Sonra ikiyi ve sonra kalan ikiyi. Bu şekilde daha uzun üçlü bir trabzan elde etmiş olduk. Tığımın başına bir ilmek alıyorum. Sihirli halkanın içerisinden geçiyorum. Önce bir, sonra şu ikiliyi, sonra kalan ikiliyi çıkartıyorum. Bu şekilde üçlü trabzan yaptık. üç tane yapacaktık. Bir tanesini buradaki zincir kabul ettiğim için toplamda iki tane üçlü trabzan yapmış oldum. Şimdi bir sonraki üçlü gruba geçeceğim. Öncelikle iki tane zincir çekiyorum. Hemen tığımın başına bir ilmek alıyorum. Sihirli halkanın içerisinden geçiyoruz. Bu şekilde üçlü trabzanlarımızı elde ediyoruz. Tığımızın başına bir tane ilmek aldık. Sihirli halkanın içerisinden geçtik. Tığımızda üç tane ilmek oldu. Önce bir taneyi, sonra bu ikiliyi ve sonra bu ikiliyi çıkartıyoruz. Bu şekilde üç tane üçlü trabzan yapıyoruz. Köşe kısımlarına denk geleceği için iki tane zincir çekiyorum. Tığımın başına bir ilmek aldım. bir, iki, üç. Bu işlemi bu şekilde üçlü grup olarak dört tane yapıyoruz. Kare bir motif elde edeceğiz. dört tane de köşe yapacağız. dört köşeye de ikişer tane zincir çekiyoruz. Bu şekilde bu sırayı tamamlayalım. Evet, gördüğünüz gibi burada dört tane üçerli üçlü trabzan yaptık. iki tane zincirimizi çekiyoruz. Burada çekmiş olduğumuz üç tane zincirin en tepe noktasına batarak kaydırma ilmeğiyle bunu buraya sabitleyip bir tane zincir çekiyoruz ve ipimizi kesiyoruz.
Bu şekilde şuradaki iple sihirli halkamızı daraltıyoruz. Şu ortadaki nokta kısmı küçülttük. Bu fazla kalan ipimizi herhangi bir ilmeğin arasından geçerek arka kısma saklıyoruz. Bu şekilde bu kalan iplerinizi saklayabilirsiniz. Böyle bir kare motif elde etmiş olduk. Her bir trabzanı üçlü trabzan olarak yaptık. Şimdi bir sonraki ipimize geçelim. Bir sonraki ipimizi lila ip olarak kullanacağım. Hemen bir tane zincir çekelim. Motifimizi alalım ve şuradaki bir köşe noktasının içerisinden geçerek ipimizi buraya zincirle sabitleyelim. Bir sıraya çıkmak için üç tane zincir çekiyorum. Yapacağım her trabzanın arasına bir tane zincir çekeceğim için buraya bir tane daha çekip burayı dört yapıyorum. Hemen tığımızın başına bir ilmek alıyoruz. Hemen aynı noktaya batarak bir tane üçlü trabzan yapıyoruz. Burası köşe noktası olacak ve bu şekilde ikili bir grup elde edeceğim. Köşe noktası olduğu için bu ikilinin arasına iki tane zincir çekiyorum. Tığımın başına bir ilmek alıyorum. Buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Bunun yanına yapacağım trabzanın yanına bir tane, sadece köşelere iki tane çekiyorum ve aynı boşluğun içerisine bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde yapmış olduğum trabzanlar V V gözükecek. V V gözükeceği için hemen tığımın başına bir tane ilmek alıyorum. Burada yaptığımız üç tane üçlü trabzanın ortadaki ikinci trabzanın tepesine, tepe noktasına şu şekilde batarak buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Buradaki yapmış olduğum trabzanların arasında zincir olmuyor. Buraya bir tane zincir çekiyorum. Tığımın başına bir ilmek aldım ve aynı noktanın içerisine bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Tekrardan hiç zincir çekmiyorum. Köşe noktasına geldim. Buraya da bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Köşe noktasını bu şekilde ikili gruplar yapmıştık ve bu grupların içerisine ilkine bir, köşeye gelecek olan ikinci kısmı ise iki zincir çekmiştim. Şu an ilk kısmı yapıyorum. Bir zincir çektim. Aynı noktaya bir tane daha üçlü trabzan, köşeye denk gelecek kısma iki zincir ve buraya bir üçlü trabzan, bir zincir ve bir tane üçlü trabzan.
Şimdi yine buradaki üçlü trabzanların tepe noktasına batacağız. Ortadaki tepe noktasına. Hiç zincir çekmiyorum. Tığımın başına bir ilmek aldım. Orta noktaya batıyorum. Bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Buraya bir zincir çekiyorum ve buraya aynı noktaya bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Yapmış olduğumuz trabzanlar bu şekilde gözüküyor. Hemen devam edelim. Tekrar köşe noktaya geldik. Burada bir zincir çekmiyoruz. Buraya batıyorum. Bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Şimdi iki zincir çekiyorum ve aynı noktaya iki tane daha trabzan yapacağım. Aralarına bir tane zincir çekeceğim. Bu şekilde. Şimdi tekrar orta noktaya batacağız. Hiç zincir çekmiyorum. Tığımın başına ilmek aldım. Bir tane üçlü trabzan, bir tane zincir ve aynı noktaya bir üçlü trabzan daha yapıyorum. Hiç zincir çekmiyorum. Tığımın başına ipimi doladım. Buradaki köşeye geliyoruz ve aynı işlemi uyguluyoruz. Bir trabzan, bir zincir, bir tane üçlü trabzan, iki zincir. Buraya bir zincir, zincir çekmiyorum. Orta noktaya battık. Bir tane yaptık. Zincir çektik. Bir tane. Bir tane daha üçlü trabzan yaptık. Bu kısma hiç zincir çekmeden battığımız için şurada çekmiş olduğumuz üç zincirin tepe noktasına batarak bir kaydırma ilmeği yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Evet, bu şekilde bir kare motifi elde etmiş olduk. Aralarımız bu şekilde gözüküyor. Bu aralarda hiç zincir çekmedik. Bu şekilde bir V görüntüsü verdik. Köşelerimize de ikişer tane zincir çektik. Şimdi bir üst sıraya geçelim. Evet, şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. Mor ipimizi aldık. Bir tane zincir çektik. Şurada gördüğümüz bir köşe noktasına ipimizi sabitliyoruz. Ve bir, iki, üç tane zincir çekip tığımızın başına bir ilmek alıyoruz. Burayı artık bu alt sırada yaptığımız gibi değil de yan yana yaparak trabzanlar yapacağız. Üçlü trabzanımızı yaptık. Köşe noktasına iki tane ikili tra-, üçlü trabzan yapıyoruz. Üç tane zincirimizi de bir tane trabzan sayıyoruz. O yüzden şu an iki tane trabzan elde etmiş oldum. Hemen iki tane zincir çekiyorum. Tığımın başına ilmek aldım. Aynı yere batıyorum ve burada tekrardan iki tane üçlü trabzan yapıyorum.
Bu şekilde bir köşe elde etmiş olduk. Hemen bir tane zincir çekiyorum. Şu V'lerin orta kısmına burada gördüğünüz buraya üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve hemen şuradaki ortada yaptığımız V'nin bir tane zincir çektiğimiz yere batarak burada da üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve yine buradaki V'nin içerisine yapacağım. Şu aralarda zincir çekerek atladığım yerler şu şekilde bir alt sırada zincir çekmeden yaptığım yerler oluyor. Hemen tığımızın başına ilmek aldık ve bir sonraki boşluğa geçerek üçlü trabzanlarımızı yapıyoruz. Şimdi bir zincir çekelim. Burada köşe noktasına denk geldik. Burada iki tane üçlü trabzanımızı yapıyoruz. Köşe noktası olduğu için iki tane zincir çekiyorum ve bir tane daha ikili üçlü trabzan örüyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve bir sonraki şu boşluğun içerisine batarak bir üçlü trabzan grubu daha yapıyorum. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağız. Şurada bir zincir çekerek bıraktığımız boşlukların arasına batıyoruz. Bir tane zincir çekerek bu boşlukların arasına trabzan gruplarımızı yapıyoruz ve bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Evet, sıramızı tamamladık. Bir tane zincirimizi çektik ve burada çekmiş olduğumuz üç tane zincirin en tepesine batarak kaydırma ilmeğiyle bu motifimizin bu sırasında sabitledik ve ipimizi kesiyoruz. Evet, bu şekilde motifimizi bu sırasında tamamladık. Bir sonraki sıraya geçeceğim. Bir sonraki sırayı da yine burayla aynı işlemi uygulayacağım ve aynı rengi kullanacağım. Hemen o kısmı yapmaya başlayalım. Lila ipimizi alıyoruz. Evet, şimdi bir tane zincirimizi çekiyoruz ve buradaki herhangi bir köşe noktasından ipimizi buraya sabitliyoruz. Bir sıraya çıkmak için üç tane zincirimizi çekelim. Daha sonra burada da yaptığımız gibi araları bir tane zincir çekeceğimiz için başta bir tane daha zincir çekerek burayı dörtlüyorum. Tığımın başına bir ip doladım. Hemen aynı boşluğa bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Buradaki gibi köşeye gelen noktama iki tane zincir çekiyorum. Tığımın başına bir ip doladım. Bir tane üçlü trabzan, bir zincir ve bir tane daha aynı yere üçlü trabzan yapıyorum.
Bu sırada yapmış olduğumuz şu diğer V'leri trabzanların tepelerine yapmıştık. Burada artık trabzanların arasına bıraktığımız boşluklar var. Buradakileri bu boşlukların içerisine yapacağız. Hiç zincir çekmiyorum. Tığımın başına bir ilmek doladım. Şuradaki boşluğun içerisinden batıyorum. Buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Bunların arasına bir zincir ve aynı boşluğa bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Hemen yandaki boşluğa geçeceğim. Buraya geçerken hiç zincir çekmiyorum. Tığımın başına ipimi doladım. Bu boşluğun içerisine bir tane üçlü trabzan, bir zincir ve aynı noktaya bir üçlü trabzan daha yapıyorum. Bu şekilde bir görüntü elde ediyoruz. Hemen yandaki boşluğa geçmek için hiç zincir çekmeden bir tane ilmek aldım. Bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve bir üçlü trabzan daha yapıyorum. Aynı noktanın içerisine. Evet, bu şekilde bir sonraki boşluğa geçerken hiç zincir çekmeden bu şekilde trabzanlarımızı oluşturuyoruz. Köşe noktasına geldiğimiz zaman aynı noktaya dört tane üçlü trabzan yapıyoruz. İlk ikisinin arasında bir zincir, diğer iki köşeye gelecek olan kısım için ise iki tane zincir çekiyorum ve bu şekilde bu sırayı da tamamlayalım. Evet, bu sıramızı da tamamladık. Hiçbir zincir çekmeden yine buradaki üç tane çektiğimiz zincirin tepesine batıyoruz. Kaydırma ilmeğiyle ipimizi buraya sabitliyoruz ve hemen keselim. Bu şekilde bu sırayı da tamamlamış olduk. Burada gördüğünüz gibi köşelerde iki, aralarda bir ama boşlukların arasında yaptığımız V'lerin arasında hiçbir zincir çekmedik. Şimdi bir sıraya geçelim. Bir sırada çerçevemizi oluşturacağız. Bir sırayı yaparken de bu sefer burada uyguladığımızı uygulayacağız. Hemen bir tane zincirimizi çekelim. Herhangi bir boşluktan ipimi buraya sabitliyorum. üç tane zincir çekiyorum. Bir tane tığımın başını doladım. Boşluğa batarak bir, iki, üç, üçlü trabzanımı yapıyorum. Daha sonra burası köşe noktası olacağı için iki tane zincir çekiyorum. Ve buralara iki tane trabzan yapacaktım. Bir tane üçlü trabzanımı yaptım. Bir tane de üç tane zincirimi sayıyorum. Ve burayı iki olarak bırakıyorum. Aynı boşluğun içerisine bir tane üçlü trabzan ve hemen yanına bir tane daha üçlü trabzan oluşturuyorum.
Bu şekilde köşe noktamı oluşturdum. Şimdi artık bu sırada yaptığımız gibi buradaki V'lerin içerisine üçlü trabzanlar yapacağım. Hiç zincir çekmiyorum. Ve buraya üç tane üçlü trabzan örüyorum. Bir önceki sırada aralara zincir çekmiştim. Çünkü aralara şu şekilde V'ler yerleştirmiştik. Bu sırayı artık son sıra yaptığım için aralara hiç zincir çekmeyeceğim. Tığımın başına ipimi doladım ve bir sonraki boşluğa şu V'nin ortasına batıyorum. üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde bir tane aldım. Diğer V'nin içerisine batarak üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde bu sıramızı tamamlayacağız. Şuradaki köşe noktalara gelince buradaki gibi iki tane üçlü trabzan, iki zincir, iki tane üçlü trabzan ve daha sonra hiç zincir çekmeden bu şekilde V'lerin içine üç tane üçerli trabzan yapıyoruz ve bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Hemen tamamlayalım. Evet, bu sıramızın da sonuna geldik. Bu şekilde buraya çekmiş olduğumuz üç zincirin en üst zincirine batarak kaydırma ilmeğimizi yapıyoruz. Ve bir tane zincir çekiyoruz. İpimizi kesiyoruz. Evet, bu şekilde motifimizi tamamladık. Umarım sizin için de keyifli bir video olmuştur. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.